Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Minecraft'ta Bed Wars oynayacağız. Bu arada abi adamlar bize saldırıyor. Biraz videonun girişiyle çok gerçekten uğraştık. Geç oldu biraz. Şöyle arkadaşlar hemen başlayacağım. Önce bir şu adamları bir imha edelim de ondan sonra size çok güzel taktikler vereceğim hatta bu videoda. Kanka sen onları bir alsana. iki ve ikideyiz bu arada.
Sen altın at.
Tamam, ben altını aldım. iki ve ikideyiz. Ben arkadaşlar önce hızlı bir yay yapayım da. Bunlarla gerçekten uğraşmak istemiyorum.
Gelmişler. Gel, evet yukarıda geldi.
Abi geldi, adam geldi, direkt bedi kırdı.
Tam attım attım.
Tamam, öldürdük. Çok iyi. Tamam abi, ben şimdi bunları iki dakika biraz acele başladı. Gerçekten arkadaşlar kusura bakmayın. İnşallah tüm kayıtları başlatmışımdır. Ya sen oranın yolu falan bir kırmamız lazım. Bak ok da atamıyorum şu an. Abi su koydu, yukarı çıkıyor.
O yolu kırmak da zor ya.
Al işte. Oku görünce yayı şey yapmaya başladı adam. Yani güzel bir taktik videosu çekelim dedik. Şansa böyle başladık. Yapacak bir şey yok. Artık bakalım inşallah güzel olacak diye bekliyoruz. Yani şunları bir almamız lazım. Daha bedde hiçbir şey yok. Ben bedi bir kapatayım hızlı bir şekilde. Gelirlerse sen söyle.
Ben onları şu an geçit vermiyorum da su koymuşlar.
Ee, ilk olarak arkadaşlar taht...
Aşağıda oy.
Sen öldün mü?
Çok iyi tutundum.
Çok iyi. Arkadaşlar ilk olarak tahtayla kapatacağım bedi. Yani zaten ileride de taktiklerini size anlatacağım.
Bak suya tutundu ya.
Yani şu adamları bir hallettikten sonra. Dur ben onu sudayken bir vurayım. Abi düşmüyor suda ya. Ya gerçekten var ya, anlamadım ya.
Ya baltam olsa kırmıştım ya. Aa açtım bedi ya. Bedi açtım da baltam yok.
Gelmiyorlar herhalde değil mi bize? Abi var ya gerçekten böyle yani hızlı olunca video birazcık şey oluyor.
Ben öleyim.
O suyu attı, suyu attı.
Onları bitirmemiz lazım.
Alev topu nerede abi burada? Su attılar ya. Şu yukarı çık abi.
T N T'si olabilir.
İnmiş mi almış? Gözükmüyor adam, görük, gözükmüyor şu anda. Bu arada P V P videosu istediğiniz Minecraft'ta, bunun için ben de hemen hızlı bir şekilde çekmeye karar verdim. Kanka sen onu çık. Abi sudan düşüyorum lan bu arada.
Kapattım suyu.
Kapattın mı? Dur dur dur, kapatma kapatma.
Ama biz geçemiyoruz.
Tamam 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 tamam.
Atladı adam.
Abi ya var ya gerçekten ama anlamadım ya. Bir anda var ya videoya giriş yapacağız diye şu an hiçbir şey yapamadık. Ya onlar hangi renk?
Al.
Hangi renk onlar?
Ee, kırmızı.
Tamam abi bekle biraz. Bekle biraz. Bak taktik videosu çekecektik. Şu an olay gerçekten çok değişti.
Şu suyu kapatmamız lazım ya.
Suyu kapatacağız. Bekle, ben daha şimdi başlıyorum. Birazcık blok alacağım birazcık.
Aa, mavi kırmızıya geldi. Ben bir baltam olsa kırarım da.
Çok iyi çok iyi. Mavi biziz kanka bu arada. Turkuaz olmasın o.
Yani mavi dediğim siyah.
Şu, şu an gerçekten var ya çok tuhaf oynuyorum. Şunları biraz kapatacağım. Suyu kapatmamız lazım. Ya deli ediyorlar var ya böyle su. Sudan nefret ediyorum ya.
Gerçekten.
Ben suyu kapatmaya gidiyorum. Şu an sudan çıka çıka yavaş yavaş. Bakın şu suyu bir kapatalım da zaten sonrası olacak. Abi üstüm kapalıymış, çıkamıyorum ya. Ya var ya gerçekten video birazcık şey oldu. Karışık oldu şu an.
Geldi yine geldi.
Yine mi geldiler?
Evet.
Dur dur ben onunla kapışıyorum. Bir kapışıyorum ben onunla. Canı çok az, canı çok az. Hadi abi hadi hadi hadi. Canı altı şu anda kanka. Ben sudayım ya var ya.
Bir canı var bir.
Ya abi şu suyu bir dakika.
Altın elma yedi.
Şu suyu şurada falan kapatmam lazım. Aynen su kapan.
Yine su attı.
Ya yemin ederim ama var ya gerçekten deli ediyorlar var ya böyle ya harbiden. Ama sorun yok arkadaşlar. Bu oyun win gelecek yani. Ben inanıyorum. Daha üçüncü dakikadayız. Yani taktik videosu çekecektik gerçekten var ya. İnşallah güzel olur bakalım. Tamam suyu kapattım. Abi zaten adam yukarıda durmuş. Heh vur şuna vur. Ya var ya gerçekten.
Tamam aldım.
Suları kapatsana ya. Vallahi suları kapatalım.
Bloğum yok.
Abi E S C'ye basmışım. Gel şu bloğa girelim hemen şuraya. Çok iyi.
Çok sinir bozucu ya.
Suları kapatmamız... Aa su kapandı, su kapandı.
Gel sen altın attım on iki tane.
Çok iyi. Ben hemen bir yay yapıyorum kendime yine.
Ben şunları bir deneyemeye gideyim mi kırmaya?
Ya kanka sen git. Vallahi git.
Şunlar çünkü çok sinir bozucu.
Ben birazcık base kal kalacağım gibi biraz karışık arkadaşlar şu anda. Ya gerçekten video çok adrenalin dolusu başladı. Ya ben de anlamadım.
Kırdım kırdım.
O çok iyi abi. Çok iyi işte bu ya.
Tamam öldüm ama kırdım.
Çok iyi ya. Ya gelin kardeşim hadi.
Şimdi gelemezler ya.
Harbiden şu an şu an gelemezler kanka. Sen bir şey alıp makas alıp şunları bir temizlesene ya. Şurayı en azından bir temizleyelim. Sonra ben kaç bed taktiği göstereceğim arkadaşlar size.
Demir var mı ya?
Ve de yay taktiği göstereceğim. Demir mi?
Evet.
Demir sandıkta olması lazım ya.
Yok.
Yok mu? Al ben sana elimdekileri bir atayım en azından. Bu arada set çekmemiz lazım. Bir altının var mı ya?
Dört tane attım.
Tamam eyvallah sağ olasın. Şuradan ben bir setimi de çekeyim. Bakalım güzel bir win gelmesini istiyoruz bu el. Bu arada siz de kesinlikle like atmayı ve hangi oyun videolarını çekmemi istiyorsanız hemen yorumlar kısmına şu anda yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şuraları kanka sen bir temizle. Ben şunlara bir uzaktan bir merhaba demeye gideyim ben şunu arkadaşlara. Onun için yayı sana vereyim. Gel al istiyorsan yayı.
Tamam.
Sen de bir kalsın ya. Şunları da atıyorum.
Ok.
Oku da attım. Ben hemen şuradan bir kılıç alacağım. Taş kılıç. Şuraya da şeyleri koyayım. Yanlış yaptım abi. Alev topun falan var mı bu arada? O bloğum yokmuş ki.
Yok vallahi ya.
Ben nereye gidiyorum abi? Blok yok ya. Demir var mı ya? Demir. Bizim gerçekten hiçbir şey yapamadık şu an ya. Harbiden var ya.
Blok attım. Demir yok da.
Eyvallah.
Adam yukarıda.
Yukarı mı gelmiş? Hemen bizim üstte mi?
Evet.
Ya ben, ben bir dakika hemen çıkıyorum yukarı. Aa, atladı.
Atladı atladı. Beni atıyor aşağı, attı beni.
Of yay da gitti değil mi?
Tamam öldü o.
Abi en azından aynen elendi. Yayımız gitti. Biliyorum üzülüyorum şu an <laughs> gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. En azından şey var.
İşte.
Altınımız var yani yine.
Şu bed taktiğine geçelim. Ben sana demir attım.
Ben aynen ben yavaş yavaş bana bir demir lazım önce.
Attım ben sana.
Süper arkadaşlar, size kırılmayan bir bed taktiği göstereceğim şimdi bakın. Adamlar zaten şunu bile kıramadılar doğa doğrusu. Yani ilk başta zaten dört tane altınınız olduğu zaman direkt bunu alıyorsunuz arkadaşlar. on altı tane tahta alıyorsunuz. Tak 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 hemen bedi dört çarpı dört şeklinde şuraya kapatıyorsunuz. Zaten bu bed kolay kolay şu anda kırılmayacak. Şimdi yapacağımız şey ise cam alacağız arkadaşlar. Bakın cam biliyorsunuz ki oyunda patlamaya karşı dayanıklı bir madde. Camı alıyorsunuz, tamam mı? Bunun etrafını direkt cam olarak kaplıyorsunuz. Şöyle hatta hızlı bir şekilde yapacağım. Kanka sende var mı cam?
Ee, demir topluyorum biraz.
Demir gerçekten oyunda zor çıkıyor. Sen istiyorsan yavaştan bir elmasa git de. Bu arada eğer iki ve ikide oynuyorsanız kesinlikle yani tak arkadaşınızla oynuyorsanız kesinlikle biriniz ilk önce elmasa gidin arkadaşlar. Elmas gerçekten oyunda çok önemli bir şey. Yani bildiğiniz oyunun canı yani. Elmas olmazsa oyun gelişmiyor. Hızlı yapamıyorsunuz.
Biz kırmızı yüzünden çok geç gittik.
Birazcık şey... Aynen abi kırmızı yüzünden biz yani biz videoyu biraz başlamak şeyine yani etrafımıza bakamadık. Bu yüzden de adamlar bize geldiler hızlı bir şekilde. Yani geliyorlardı. Onu son anda fark ettik.
Yeşil bize geliyor.
Gelsin gelsin. Sıkıntı yok şu an yani.
Ben ona hemen şöyle bir okla. Tam arkadaşlar zaten adamın üzerine doğru şu an yapamadım. Abi adam geliyor ya.
Ben şimdi üreticiyi arttırdım.
Geldi geldi, yeşil geldi ya.
Tamam.
Abi yay var elimde, adam korkmuyor. Şuraya bak. İşte böyle adamlardan korkuyorum şahsen.
Artık zümrüt çıkabiliyor.
Çok iyi abi. Zümrüt çıkması çok iyi. Ben biraz daha demirle şu B taktiğini hemen bir yapacağım. Adam gelirse artık geliyor mu şu an?
Geliyor. Yani yolda.
Abi var ya. Alev topu alsana sen. Ama dur, demirimiz yok değil mi?
Bey taktiğini de gösteremedik daha.
Daha harbi bed taktiğini yapalım. Geliyor geliyor geliyor. Abi bak.
Diğeri de geliyor.
Ok ok adamı kolay kolay yakınlaştırmaz.
Korkutur.
Ben hemen köşeden hatta şöyle tak. Abi adam düşmüyor da bak. Geldi geldi. Al abi al. Önce zaten beni attı. Ben orada çok yanlış bir yerde durdum.
Öldürdüm. Diğeri de dokuz canı var.
Ya diğeri geldi ki zaten. Tamam dokuz canavar, onu alacağız şimdi ya.
Ha ölmüş, düşmüş.
O çok iyi. Çok iyi abi, bu çok iyi oldu.
Gel şeye girelim.
Gel kanka. Ay çok iyi. Hemen bana atsana bir altınları.
Altın mı?
Ben yine bir yayımı çekeyim de.
Demir de attım.
Adamlar şu anda bize gelecekler büyük. Oo bak demirimiz gerçekten çok iyi. Hemen on ikilik şimdi yeter zaten şimdilik.
Bu arada mor sıfır kişi diyor ama e, bitmemiş.
Ya o biraz bug oluyor oyunda. Sıkıntı olmuyor ya. Ben hemen şu bed taktiğini bir bitireyim artık. Bu arada şu oyundaki sohbetleri de kapatacağım. Full gizliye aldım. Şu bed taktiğini bir bitirmek istiyorum. on iki tane daha camımızı aldım. Bakın gördüğünüz gibi bunun üzerine full bir camla kapatacağız. Bakın her tarafı cam. Şu anda arkadaşlar buraya T N T atılmaz. Bu bed kesinlikle T N T'den patlamayacaktır. Adamlarla bu arada birebir kalmışız değil mi? Kanka sen bassan onların bedine bas.
Evet yani.
Onlar bize gelsin.
Ama adamlar full diamond ya.
Dur o zaman basmayalım. Bekle biraz. Adamlar geliyor bu arada. Dikkatli olalım. Zümrütümüz çıkmaya başladı. Bu gayet güzel bir şey.
Bedi bir de yünle kaplayacağız. Bitecek zaten.
Geldi geldi geldi. Ben yine ona şuradan şey atacağım. Oku yağdıracağım. Abi bu oyuna gerçekten yayı kullanabilirseniz yay çok işe yarıyor. Hatta alev topu alacağım şu anda. İki tane de alev topu çaktık mı hemen. Abi hop.
Geldi geldi.
Abi adam havada nasıl öldü?
Havada öldürdü beni.
Abi beni nasıl öldürdü o ya? Can var en azından, T N T patlatamazlar.
Kırdı kırdı.
Kırdı mı? Abi.
Ha öldü tamam.
Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyisin ya.
Bu arada yatağı açmış.
Yatağı açmış mı? Onu kapatalım hemen hızlı bir şekilde.
Bir tane de zümrüt düştü.
Bende de şu an bir zümrüt var. Toplamda dört tane üç tane zümrütümüz olmuş. Abi var ya artık yayı da kullanamıyorum. Gerçekten bugün videodan mıdır anlamadım hiçbir şeyin. Evet arkadaşlar camı yaptınız değil mi? Camı yaptıktan sonra son olarak bir yün alın. Abi yünü alın ki adam bunu boş zannetsin, tamam mı?
İki tane eksiklik var ama.
İki tane eksiklik mi var? Adam nereye kırdığını bilmiyordur inşallah.
Ben hemen onu dolduruyorum.
Kanka sen de yay alsana ya. Yayı biz tek kişi kullanmayalım bugün.
Tamam. Ben şu o eksikliği kapattım.
Arkadaşlar bu dediğim taktiklerle zaten büyük olasılık win alırsınız. Yani biraz da eğer ki P P'niz iyiyse. P P'de çünkü bildiğiniz üzere Güzel işler yaparsanız, rakibiniz de normal bir oyuncuysa yani büyük olasılık kazanırsınız. Gördüğünüz gibi şu anda bed dışarıdan normal gözüküyor. Bak adam nasıl geliyor. Kanka alev topu alıp yolu patlatmamız lazım ya. Şu yolu bizim bir patlatmamız lazım şu an hızlıca.
Demirin veya altının var mı?
Kanka on sekiz demir vardı. Altın şeyde olması lazım. Sandığa altın bıraktım diye biliyorum.
Yok.
Alsana bak, demirleri sana attım. Aa geliyor, adam geliyor. Şu anda tam çıkarken abi şöyle gerçekten anlamadım ya. Şu aradayken vuramadım değil mi? Tam şu kafayı çıkarttığı zaman vuracağım bir tane. Abi bak. Biraz da şans işi ya. altı tane okum kalmış. Okum da şu anda çok sıkıntılı.
Bende de on altı tane var. Ben daha şimdi aldım.
Diğeri de geliyor. Kanka çok iyi. Sende de yay olması gerçekten şu an çok iyi. Birazcık savunma oynayacağız şu anda. Ben bir ya- ok yapmaya gidiyorum. Hadi bakalım.
Vuruyorum düşmüyor ya.
Sandıkta bir şeyler var mı şu an, onlara bakacağım. Abi sandıkta da hiçbir şey yok. Bu bizim için sıkıntı. En azından bir kırk tane demirim olsaydı şu an çok iyi olurdu.
Diğeri de geliyor.
Demir kılıç yaptım ya abi.
Aa, diğerini düşürdüm gelirken.
Çok iyi. Helal olsun kanka. Şunu abi o var ya bak, ona nasıl vuramıyorum ya. Aynen sen vurdun, çok iyi.
Düşmedi ama.
Abi ben ona bir alev topu atacağım. Şimdi biraz beklesin. Ondan sonra bu öldükten sonra sen hemen bas, tamam beni. Ben burayı bir şekilde idare ederim. Olmazsa ben basarım.
Düşmüyor ya.
Alev topu geldi. Tak. Vur kanka şimdi. Şimdi vur.
Ha, aa, yine ölmedi.
Abi ölmedi ya. İşe bak. Lan şeye basmayı unuttum. Yanlış tuşa bastım var ya, ölüyordum az kalsın. Ya gerçekten var şu oyun adrenalin dolusu başladı.
Bu arada birazdan sana bir set çekeriz. Bir zümrüt kaldı.
Oo çok iyi, tamamdır. Hadi bakalım ya. Bu el win gelsin istiyorum artık var ya. O kadar uğraştık bir de yani çok mücadele ettik gerçekten.
Adam vuruyorum da düşmüyor.
Abi ben onu tam altına doğru bir alev topu patlattım mı şimdi nasıl düşecek iyi bak. Yetiyordur herhalde. Abi yetmiyor ya. Demir lazım bana biraz. otuz iki demirim var. Hadi atsana kanka.
Demir al sana atayım.
Adam gelebilirsen dikkat et. Çünkü şu anda adam en ufak bir şeyi kolluyor. Büyük ihtimalle yani bizim böyle en ufak bir hatamızı kolluyorlar onlar.
Diğeri de Ender Pearl olabilir. Okun var mı ya?
Aynen ya, o sıkıntı.
Bende altı tane.
Bende yirmi beş tane ok var. İstiyorsan sen hemen al okunu. Bu arada adam burada mı?
Evet. Orada hala.
Ha kaçıyor, tamam kaçıyor. Şu anda kaçıyor adam. Anladı zaten. Yani yay olan adamla kolay kolay uğraşılmaz arkadaşlar. Böyle bir şey var gerçekten. Abi sen bassan onlara kanka ya vallahi.
Tamam.
Sen onlara bas. Ben de zümrüt çıktı. Ben set çekiyorum kendime istiyorsan.
Çek çek.
Tamamdır. Şöyle geldim.
Aa, adam gelmiş.
Gelmiş mi?
Evet. Aa, yay gitti.
Sıkıntı yok ya. Giden yay olsun.
Canı on.
Aha düşürdüm, tamam bak bu çok iyi oldu. Alev topu taktiği güzel oldu. Bakalım ne gelecek adamdan. Diğeri de geliyor kanka bu arada, sen bas yine. Ben diğerine de attım hop.
Abi ne oldu? Invis içti büyük ihtimalle. Invis içti büyük ihtimalle.
Aa burada burada.
Aynen aynen aynen. Invis içmiş. Tamam kardeşim, hiçbir şey yapamazsın şu anda. Hiçbir şey yapamazsın aynen.
Attım.
Çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar atak başlıyor. Hadi kanka bas, basıyoruz.
Şu elmasları sana attım elmas.
Hadi kanka. Full gidiyoruz, gel. Hazır mısın? Eşyaların falan nasıl?
Ya bir tek sadece şu an her şeyim tahta.
Ben birazcık blok alacağım. Altın elma alıyorum ve de ok alıyorum, gidiyoruz. Tamam.
Benim her şeyim tahta şu an.
Hadi bas gidiyoruz. Abi öleceğim var ya, ben garanti burada ölürüm. Ya P P'de o kadar iyi değilim arkadaşlar maalesef. Kanka biraz yavaş git istiyorsan, seni tam peşini yakalayamadım.
Tamam adamları ben şu an buradan geçit vermeyeceğim. Tabii ya, aa, yayın var mı senin?
Yayın var var ya, şu an sıkıntı yok.
Bak adam zaten benim şeyim yokmuş ya, kılıcım. Bak beni geçti şu an, bana çalım attı direkt.
Oo, zümrütleri attı. Anladı zaten sana yenileceğini. Tamam ben de geldim şu an. Oo, seni aldı.
Bende tahta kılıç var ya.
Abi şu an heyecanlanıyorum. Nedense böyle bir ve birlerde heyecan yapıyorum. Adamın yedi canı var. üç canı aynen aldım. Güzel oldu bu. Kanka seni bekliyorum şu an. Altın elmam var. İstiyorsan altınlarla altın elma al, full depar atacağız şu an.
Ben tam kılıç almıştım şansa. Bir tane alabilirim ama. Bir tane alabilirim.
Kılıç bayağı etkili ya. Kılıç önemli. Ben şu an adamların base'e doğru gidiyorum yavaştan. Adamların base nerede bu arada? Şurası çok iyi.
Hemen solda.
Zaten bunlara kırmızı gitmiş bir de. Ben onların elmastayım.
Ben de bizim elmastayım, geliyorum.
Onları geçit vermeyeceğim. Baltan olsun. Adamlarda base şey yok. Adamlarda yok.
Opsi var mı?
Yok yok yok. Full tek baltan olsun yeter.
Var da tahta.
Ya en azından işimizi görür zaten şu an.
Bunları kırarsak biz alırız.
Benim on üç tane okum kalmış.
Bende hiç yay yok. Aslında birimiz diğer taraftan gitse daha iyi olabilirdi.
Adamlarda yay var mı? Kanka dal dal dal. Adamlarda ok da yok gibi.
Alt elmamızı yiyelim.
Aynen altın elmanı ye. Ben en üst yukarı çıkıyorum şu anda. Ya bir T N T'miz adam sana vuracak.
Ah düştüm ya. Kıl payı.
Kanka T N T alıp gelsene sen de.
Tamam.
Ben de en azından şey olduğu için, yay olduğu için bunları şey yapmıyorum. Yani çıkanın kafayı indiriyorum. Şey olsa bak sen hemen şeyle gel, T N T ile gel.
T N T'ye giriyorum. Hem de dört tane.
Aa tuzağa yakalandım, tamam. Tuzağa yakalanmam zaten normaldi.
Güzel tuzaklarını açman güzel oldu.
Biz tuzağı falan açtık mı?
Biz sadece şey açtık. Bu arada adam gelmiş bizim elmasa.
Tamam o zaman ben bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum kanka şu an.
Bu arada bu beni alır.
Aa bu da beni alıyor. Abi bu nasıl beni aldı ya?
Diamond set ya.
Ya anlamadım abi ya. Video bayağı uzun oluyor gibi şu anda, bakacağız. Abi yerde zümrüt buldum. Adam mı attı acaba?
Adam geldi geldi yolda.
Abi beni öldürecek bu. Beni öldürecek.
Bunlar bizi alacak ya.
Beni aldı. Kırarlar büyük ihtimalle arkadaşlar zaten buradan ya.
Aa öldürdüm.
Buradan, buradan kurtulmamız zor arkadaşlar. Kırarlar.
Aynen bizi alacaklar.
Abi biz full depar atacağız şu an. Hiç bloğum falan yok yani. Ben de çok cahilce oynuyorum şu an ya.
Bakalım inşallah. Yani birazcık şu an şey yapmam lazım. Parkur yaparak gitmem lazım. Bu arada o videoyu izlemediyseniz büyük ihtimalle i butonuna koymuşumdur. Yani kartlara koymuşumdur daha doğrusu. Oradan izlersiniz. Gerçekten o videoda güzel bir videoydu. Parkur noobluğumu tam olarak göstermiş oldum. Şöyle abi hadi bakalım hadi. Kanka bana blok atsana ya, arkandayım hemen.
Tamam.
Haydi kanka.
Hayır. Ha, düşmedim.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Adam bir yerde bir şey içti.
İnvis içmiş olabilir ya da jump içmiş olabilir. Yani şu an ölümüne kapışacağız artık.
Kırıyorum, açtım beni.
Kırdım kanka, kırdım kırdım. Saldır saldır. Saldır, ölüyor. Aynen aynen.
Öldürdü.
Gel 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 hemen, altın elma altın elma.
Buradan bu oyun çevrilirse
Hadi abi hadi hadi hadi. Bir win gelecek ya. İnşallah adam saklanmaz, ne diyeyim.
ben zırhımızı arttırdım.
Çok iyi. Şu an gerçekten çok iyi oldu.
Seninle blok yap da.
Bayağı aynen ben blok blok önemli şu anda.
O da bizi kıracak.
Aynen zaten adam nerede oldu pusuladan gözüküyor şu an. Her, aa, daha gözükmüyor değil mi?
Pusula o iki zümrütle.
O da bizi kırmaya gitti büyük ihtimalle. Gel hemen base'e dönelim.
O kadar şeyimiz güzel olduğu için daha yeni kırdı.
Aynen yatağımız kırıldı. Hemen gel, bizim base'in orada zaten adam. Hadi bakalım şu anda alırız gibi geliyor artık buradan.
Ya benim şu an adam diamond set, bir de korumalı kaç alabiliyoruz. Biz aslında iki tane bastık koruma.
Ya şey olarak zaten az önceki adama göre büyük ihtimalle alırız gibi geliyor bana.
Gerçi ama adamlar yani çok iyi aldı. Çok iyi taktik.
Ya inşallah adam saklanmaz abi. İnşallah. Şu anda tek temennim o. Aynen adam bizim base'de.
Bizim base'de.
Aynen aynen. Yay almış büyük ihtimalle bak. Aa bir şey attı dur. Abi kar topuyla bir şeyler atıyor. Ha bu arada bizim bedimiz yok. Beraber gidelim. Şu an sıkıntı olabilir.
Tamam.
Gerçekten şu an sıkıntı olabilir. İnşallah. Abi adam
Adam içiyor, bir şeyler içiyor.
bir şeyler yapıyor.
Görünmez oldu, görünmez oldu. Aa bana vurdu, nasıl vurdu ya? O kadar yüksek nasıl vurabilir ki ya?
Abi ben direkt daldım adama var ya artık. Aynen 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 burada. Abi ben nasıl düştüm orada?
Arkandaymış görünmez.
Abi gerçekten anlamadım ya. En azından arkadaşlar yani biliyorum çok taktik videosu gibi olmadı ama en azından o bed taktiğini gösterebildim. O bed kolay kolay kırılmaz. Eğer birimiz de bedde olsaydı kesinlikle kırılmayacaktı. Bu videonun burada sonuna gelelim. Daha çok bu tarz videolar için kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada şurada çıkan iki videoyu kesinlikle izlerseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Sonra kardeşimin kanalına da hemen açıklama kısmından abone olabilirsiniz. Sonraki videomda görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.